Let's go.
Start to play.
Bu sefer siyahız. <clears throat> Ya deneysel de oynarım. Bir altıdana çıkayım da heves ettim. <laughs> O old school bir Joseki. Atari. Ha, böyle. Atari. Devam. Hane. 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 Kestiğinde aşağı Atari ve koruyorum. Koruyorum. Bir dakika, kesip direkt alabiliyor. Bu kötü oldu galiba. Kesip alamıyor muydu ya? Ki Atari çekti döndü alıyordu. Kötü olacaktı bana öyle yapsa bence. <laughs> Aynen düz uzamamız lazımdı değil mi? Hmm. Yine de korumam lazım. Base yapacak. Üç taş ne yapıyor burada? Garip bir başlangıç yaptık bakalım. Öyle gidiyor. Ben ne yapacağım bunda, kaçayım mı? Ben de garip hamleler yapayım mı? Böyle.
Şunu oynayasım var. Köşeye ha? Köşe umurumda bile değil dostum. Tenuki? Tenuki. Yine aynı hamle. Evet. Bu sefer nereyi farklı yapacağımızı biliyoruz. Sol taraf büyük olacak. Bakalım nasıl küçülteceğiz. Yine hane mi? Memnun kaldı o deminki sonuçtan, yine hane. Böyle Atari çekmemin o zaman burayı keser. Şimdi geçen sol altta olandan memnun ayrılmadığımı belli etmemek için burada da hane yapmam lazım. <laughs> Burada da hane yapacağım. Kestiğinde bu sefer düz uzacağız tabii. <laughs> Tamam. <laughs> Oo, double hane. Tabii ki double hane. Kesiyorum ve uzuyor muyum, bağlıyor muyum? Bağlıyorum galiba. Ya da uzuyor muyum? Uzamak da çok ince ya. Bağlıyorum. Ortaya bir taş atacağız birazdan, bekle. <laughs> Sol taraf what is this? Buraya <laughs> nasıl gireyim? Direkt ortadan gireyim mi üçüncü sırada? Saçma sapan büyük oldu. Girsem böyle öldürecek mi gerçekten? Öldüremez bence. <laughs> Yani bunu sınırı çekip küçültmek falan hikaye bunu. Direkt dalıyorum. Oynadık. Biraz hızlı hareket etmem lazım ama. O Sugoi. Alttan hani?
Bu iyi olamaz ya. Şimdi bu taşı savunursa, yani böyle yaparsan direkt yaşarım hacı. Bir daha bile oynaman lazım buraya. Rezalet. Yalan oldu moyon. <laughs> Bir daha oynayayım mı? Tenuki bile yapasım var. Şöyle mi zıplayayım, böyle mi oynayayım? Tenuki yaparsam biraz tehlikeli olabilir. Ama olur mu gerçekten ya? Kesin yaşıyorum değil mi? Oynadı, buraya oynadım. Hane yaparsa buraya oynadım. Direkt yaşıyorum yani. Hiçbir şey yapamaz. Tenuki yapıyorum ben. Nasıl bir tenuki? Böyle mesela. Kesin yaşadığıma bir daha bakıyoruz. Önce peep yaparsa ben böyle oynarsam, araya girerse falan.
Yoyomi now starts.
Buraya oynarsa öyle mi? Böyle yaptım. Araya girdi leş gibi. Biraz can sıkabilir. Ben şuna bir yapışayım mı? Ben şuna bir yapışayım. Buradan kesin yaşayarak sentede çıkmak istiyorum. Mesela böyle yaparsa sentede çıkamayacağız galiba. Şunu da çekersem ya da böyle mi? Tamam hadi. Oynadım. yedi tenuki yaptım. Yine bu peep. Ya burada kaçıncı grup olmak istemiyorum.
Nine, eight, seven, six, five, four, three.
<laughs> Oynadım. Zaten bu iyi sonuç ya. Çok da abartmayalım. Ha, buraya oynarsam buraya oynayacağım. Önce Atari'yi çekeyim mi? Buraya oynasa da ortada bu sefer gözüm var kesin değil mi? Okey. <laughs> Her an tenuki yapabilirim. Ama bunu da koruyacağım.
Atari çekerse... Bir dakika, gerek galiba yok korumama. Aman tanrım, yapıyorum Tenuki'yi. Atari çekerse bağlarım. Bu gözü bozarsa buradan yaparım.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two,
Hiçbir şey yapamazsın. Al. Bu P P yaparsan bile bağlarım. Ama buraya oynadığında o gözü de bozmayı tehdit edeceğim değil mi? Dönüp yaşıyorum. Tertemiz.
nine,
Bunu kesebilirsin. Evet, çok küçük değil. Ama bu hamlem için değer diye düşünüyorum. Şimdi burası ve burası Miei değil mi? O yüzden bir tenuki daha yapıyorum. <laughs> Orası ve orası Miei. Yaşıyoruz. Buraya mı yapayım tenukiyi? Bence güzel. O amca tipini görmemiştim ya. Tatlış bir amcaymış. Üç taşımın canını sıkacak. Üç taşımı bırakmanın eşiğindeyim. Sağ tarafın devasalığı sebebiyle. Pek umursamıyorum üç taşı. Öyle alacaksan da alabilirsin üç taşı. N dokuz nasıldı? N dokuz burası mı? Ne zaman? Kosumi yerine mi? Biraz garip bir yer değil mi? Bir daha hani zıplayayım mı ya da? Hani
eight, seven, six, five, four, three, two, one,
keserse. Burada zıplayacağım galiba. Pasifleşmeye başladık. Hadi hayırlısı. Bunu oynadığında şöyle kapatmak, ittirip keserse problem yok. Bağlıyorum. Uzadı, koruyorum falan. Böyle kapatıyorum burayı. Al. Artık gir artık bir yere. Vereceksin mi hepsini? Artık geç kaldın değil mi? Yani hala bence girmelisin. What is this? Çok büyük olmadı mı? Böyle yetmez dayı. Estimate diyelim. kırk. İkinci sıra oynuyor. Tamam, ben kapatıyorum. Girip yaşamaya çalışacak mı sizce? Bence kesin çalışacak bir noktada.
Böyle keyma yapınca falan onunki de küçük değil ama yetmez ya. Yani. <clears throat> Nasıl yapacağız? <laughs> Dünya handikap veriyor, birazdan kafa atacak. Olabilir. Buralara girip şimdi çok fantastiğe başlıyormuş değil mi? Büyük neresi kaldı? Hani burası, hani şuraya oynayalım. <laughs> Çin dostluk ateşesi. Aa, bu büyük oldu ha. Neyse. Dümdüz bir oyun. Nedir klasik oyun sonu tescisi ya? Ha, oynadık onu aynen. Ya işte bu aynen. Sol altta siyahın hane yerine düz inmesi daha iyi. Çünkü ikisi de gote ama düz indikten sonra bunu yapabiliyoruz. Eğer düz inince cevap verirse o zaman sente'de çıkmış olurdum.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Burayı koruyasım var. Niye bilmiyorum. Fazla güvenli kafasına girdim galiba.
No, cevap vermeyecek. <laughs> Bir, bir an Fighting Spirit hissiyatı geldi sandım. ikide iki altıdan getirme. Ha, bundan sonra ikide iki. İki maç daha atamam ya. Başka yapacak şeyler var. Ama gaza geldim yani. Yaklaşıyoruz.
Nine, eight, seven, six, five, four.
O yüzden yakın zamanda diye düşünüyorum.
Byoyomi now starts.
What is this amca? Pas mı? Şurası da sente. K sekiz sente değil miydi? K sekiz sente miydi? Ha, benim oynamam mı?
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Öyle miydi? Not sure. Bir dakika, bir dakika. Nereye oynayacağım? Ha, şuraya oynayacaktım. Kesmeyecektim tabii de. Benim oynamam K sekiz sente idiyse o zaman tamam. Dayıya haksızlık etmiş olabiliriz. <laughs> E, tamam. Go böyle. Kaybettiğin zaman söylediğin her şey yanlış oluyor bir an. <laughs> Request counting. Request counting deyince dener mi? Bir daha koruyayım.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, nine, eight, seven, six, five, four, three,
Girsin ya, giriyorsa eğlenelim. Request counting. Aha. Onaylamadım. Pas diyorum. Pas diyorum. Gir hadi bakalım.
Sağ alta cevap ver. Ama bir şey yaptı da kaçırdık sandım ya. Sağ alta cevap vermedin. Vermeli miydim? Hangi sağ alta?
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
H on i dokuz ile H on.
Two Byoyomis left.
Ha bu şeyi diyorum artı herhalde. Hiç girmiyor. <laughs> Düşünüyor dayı nereden girsem diye. Şimdi başlıyoruz asıl. Hazır mısınız? Şimdi başlıyoruz. Oyun yeni başladı. <laughs> Yeah. İşte bu. İşte bu. Nasıl yapacağız? Bu taraftan mı? Bu taraftan mı? Bu taraftan. Sana burada nazik davranmayacağım dayı. Sana burada hiç nazik davranmayacağım. Yaşadı galiba. <laughs> Direkt yaşadı galiba. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Sertleşelim mi? Tabii sertleşmeliyiz.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Başka ne yapacağız? Yaşasa da alırım bu arada. Ama madem nazik davranmayacağız falan dedik. Geçenlerde bu hamlenin lafı geçmişti. Ha, yine Berkant mı demişti? Berkant Q iki demiş bu sefer. Q iki de olurdu ya. Abarttım galiba.
Nine,
<laughs> Paramparça olacağım. Kes beni. Kesen taşa atır çekerken yakalanıyorum bir gün yine. Şimdi böyle yaparsam çok pis falan filan. Ya da boş üçgen yapayım mı? Atari.
nine, eight, seven, six, five, four,
Uzadı, korudum, döndü, kapattı falan filan. Boş üçgen.
Dayı bir anda güçlendi yalnız ha. <laughs> Kesti. Ne yapalım? Böyle yapamam. Bırakıyorum o taşı. Al o taşı. Al o taşı. Sonra ne yapıyoruz? Böyle koruyorum mesela. <laughs> Bu arada artık yaşarsa kaybederim galiba. <laughs> Kesen taşı atari çekmedim lütfen. Ya iki seçeneğim vardı. Ya kesen taşı atari çekecektim ya boş üçgen. Ya bunun normali köşede yaşatıp yine kazanmaktı. <laughs> Ama onun çok sıkıcı olduğuna karar verdik. Şimdi, şimdi burayı bir bağlıyorum. Bu P P'i de bağlayayım mı? Yoksa gerek yok mu? Bu arada bunu çektiği anda yok, göz olmuyor. Buradan göz yapabiliyor musun? Yapamıyorsun gibi. O zaman ben bu P P'i bağlamıyorum.
Nine, eight, seven, six, five,
Böyle falan yapıyorum. S beş N üç S beş N üç S Aa, ne yaptım? Hmm.
nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Hmm. Okey. Okey. Galiba gitti oyun değil mi? Hiç cool yapmayalım. Ya işte mouse oraya götürmüşken tıkladım ya. Kötü oldu. Aynen. Üzücü. Hmm, okey. Yapacak bir şey yok.
Hmm. Terk ediyorum. Böyle gerideyiz.
Nine, eight, seven, six, five, four.
Rezalet. <laughs> Yani puan kazanacak bir yerim yok değil mi? Bırakasım gelmiyor ama. Hı hı. Yani biz de onunkinde bir şeyler yapalım diyeceğim de yapacak hiçbir şey yok gerçekten. Hmm. Estimate'a basıp duruyorum. Her seferinde beyaz önde. <laughs> Tamam, terk ediyorum. Teşekkürler dayı. Biz kaşındık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet. Süper Tesucim. <laughs> Osmanlı'da olsa S beş diyenin kelle giderdi aynen. Kim demişti onu? Mar kesin Martı demiştir. K J gibi taşları fırlatacaktım. Amcayı <laughs> altıdan mı yaptırdım? Yok ya. Vallahi bunalıma girerim. Amca kaçtı vallahi. Dur bakayım. Yok, amca altıdan olmaya daha vardı amcanın ya. Rezalet bir mağlubiyet gerçekten. Vallahi oluyor işte böyle şeyler. Ha, tamam tamam. Şimdi o zaman dokuzda altı yapmamız lazımdı. Ne kaldı geriye? yedide beş yapmamız lazım değil mi? <laughs> Saylandı ya, vallahi gitmem lazım. Yarın yine girebilirim. yedide beş. yedide beş mümkün. Ama bir yedide dört kadar kolay değil. Gerçi o şey bozuldu değil mi? İki maç daha üst üste kazansam gidiyordu. Şimdi geri dörde döndük. Ama neyse. Black hole yapabilirim belki de artık.
Okey, devam. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bana katıldığınız için. Yakın zamanda devam edeceğiz. Haydi görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar diliyorum. Bu hamleyle bırakıyorum sizi. <laughs>